Herkese merhaba arkadaşlar. Nana Yaman'ın hayatını kurtardı. Eğer Nana Yaman'ın hayatını kurtarmasaydı Yaman kesinlikle Nana'dan şüphelenecekti. Yaman Nana'ya kızacak ve neden arabada kalmadın diye sinirlenecek. Aslında Yaman Nana'ya borçlu kalmak istemediği için Nana'ya tepki gösterecek. Nana Yaman'a sinirlenecek ve bunu Yaman için değil Yusuf için yaptığını söyleyecek. Yaman Seher'in acısını tekrar tekrar yaşamaya devam edecek. Yaman Seher ile birlikte kendisini de kaybettiğini söylüyor. Rüyanın bittiğini söylüyor. Yaman bir an önce Seher'in gerçek katilini bulursa ve Yaman Seher'in intikamını alırsa bence biraz kendini iyi hissedebilir. Bu nedenle Yaman İdris'i yakalamalı. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Daha sonra Yaman ve Nana Yusuf ile beraber at çiftliğine gidecek. Yaman'ın atı acı çektiği için huysuzlanacak. Nana atın ayağındaki dikeni çıkaracak ve at huysuzluk yapmayı bırakacak. Nana Yaman'a atın da Yaman gibi huysuz olduğunu söyleyecek. Yaman sinirlenecek. Nana gerçekten Yaman'a çok kötü ağır sözler söylüyor ve kaba davranıyor. Bir çalışan için bunlar gerçekten çok fazla. Yaman Nana'yı kovacak ve işini yapması için Yusuf'un yanına gönderecek. Nana Yaman'dan uzaklaşıp Yusuf'a doğru giderken Yaman hakkında kötü şeyler söyleyecek, Yaman'ın bir yabani olduğunu iddia edecek. Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı, kanalımıza abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Herkese iyi seyirler.